Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Kocaer Çelik Sanayi inceleyeceğiz. Kocaer'in net dönem karına baktığımız zaman yüzde yüz kırk sekizlik bir artış görüyoruz. Satışlara baktığımız zaman yüzde otuz ikilik bir artış görüyoruz. Tabii bu satışların yanında ve esas faaliyet karının yüzde yirmi sekiz arttığı bir dönemde net dönem karının yüzde yüz kırk sekiz artması takdire şayan. Finansal borçların yüzde dokuz arttığını görüyoruz. Burada finansal borçlar demişken e, uzun vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman yüzde altı, kısa vadeli yükümlülüklere baktığımız zaman ise yüzde elli dört oranını görüyoruz. Çarpanlarda özellikle cari oran rasyosu önemli olacak. Net borçta yüzde on sekizlik bir azalış görüyoruz. Bunu da pozitif karşılıyoruz. Çeyreklik satışlara baktığımız zaman çeyreklik FAVÖK ve çeyreklik net karda güzel bir ivmelenme görüyoruz. Bunu olumlu karşılıyoruz. Şirket bilgilerine bakacak olursak yüzde yetmiş altı virgül onluk kısmın Hakan Kocaer'e ait olduğunu görüyoruz. Bağlı ortaklıklara baktığımızda da karşımızda böyle bir tablo var. Karnesine bakacak olursak borçlulukta altı parametrenin üçünü sağladığını, büyümede altı parametreden beşini sağladığını, karlılıkta ise altı parametrenin üçünü sağladığını görüyoruz. Takas analizine bakacak olursak aylık yabancı takas değişiminde Aralık ayında bir yabancının ufak da olsa pozitif yönde bir eğilim olduğunu görüyoruz. Gerçek zamanlıya bakarsak burada en yüksek elinde payı bulunduran Citibank olduğunu görüyoruz. Haftalıkta yine Citibank, aylığa baktığımız zaman Citibank'ın alıcı pozisyonda olduğunu, üç aylıkta ve altı aylıkta da Citibank'ın alıcı olduğunu görüyoruz. Citibank günlükte satıcı ama genel anlamda baktığımız zaman Citibank'ın alıcı pozisyonda olduğunu görüyoruz. Fon pozisyonlarına baktığımızda işte karşımıza böyle bir tablo çıkıyor. Bazı fonların e, portföy ağırlıklarını arttırdığını, bazılarının düşürdüğünü görüyoruz. Burada sizin özellikle takip ettiğiniz bir fon varsa videoyu burada durdurup bakabilirsiniz. Rakip analizine baktığımız zaman ağırlıklı ortalamada fiyat kazanç oranının yirmi sekiz otuz üç, piyasa değeri bölü defter değerinin iki virgül sıfır bir, firma değeri bölü FAVÖK'ün ise on beş yetmiş sekiz olduğunu görüyoruz. Kocaer'e bakacak olursak fiyat kazanç oranında on dokuz otuz ikilik oran görüyoruz. Piyasa değeri bölü defter değerinde altı altmış dört, firma değeri bölü FAVÖK'te de on altı virgül on beş değerini görüyoruz. Yani bizim aslında firma değerinin ürettiği FAVÖK oranının on altı on beş olduğunu görüyoruz. Ortalamaya yakın seyrettiğini görüyoruz. Rasyo analizine geldiğimiz kısa vadeli yükümlülüklerini temsil eden bizim cari oran dediğimiz rasyomuzu özellikle inceleyeceğimizi söylemiştik. Cari oran birin üzerine olumlu karşılıyoruz. Bu şu demek: kısa vadeli yükümlülüklerini yerine getirebilme gücünü gösterir. Yani şu an bir nokta iki katı kadar borçlarını ödeyebilecek gücü var demektir Kocaer'in. Dolayısıyla bunu olumlu karşılıyoruz. Likidite oranı sıfır seksen beş olduğunu görüyoruz. Bunun da birin üzerinde olmasını olumlu karşılıyoruz. Nakit oran sıfır yirmi dokuz, yani şirketin alacaklarını alamadığı durumlarda elinde bulunan nakit oranı bize ifade ediyor.
Finansal borç oranının yüzde elli ve aşağısında olmasını e, kabul edilebilir görüyoruz. E, yüzde otuz oranını olumlu karşılıyoruz. Kaldıraç oranında yüzde yetmişin aşağısında bir e, oran bekliyoruz ve yüzde altmışı da olumlu karşılıyoruz. E, bizim için önemli olan burada brüt kar marjı ve öz kaynak karlılığı olacak. Öz kaynak karlılığına baktığımız zaman aslında bir stabil bir görüntü var. Geçtiğimiz dönemlerle yüzde kırk beş virgül on olduğunu görüyoruz. Brüt kar marjına baktığımız zaman yüzde yirmi virgül elli birlik bir brüt kar marjıyla çalıştığını görüyoruz. Ancak biliyorsunuz ki çelik sektörü döngüsel bir sektör olduğu için e, buradaki çarpanlar dönem dönem değişebilir. Teknik boyutuna bakacak olursak Kocaer Çelik'in Borsa İstanbul'un pozitif ivmelenmesinden etkilendiğini görüyoruz. Yaklaşık yirmi altı Aralık'tan yüzde altmış dokuz oranında, yüzde yetmiş oranında bir pozitif ivmelenme, pozitif yukarı doğru yönelim gör-, görüyoruz. Tabii ki Borsa İstanbul'da biliyorsunuz ki e, Merkez Bankası Başkanı değişikliği sebebiyle e, pazartesi günü belki bir dalgalı seyir gö-, görülebilir. Salı, çarşamba günlerinde bu sarkabilir. Ancak biz burada firmaları izlerken her zaman söylediğimiz gibi biz değer yatırımcılığını önemsiyoruz. E, değerli arkadaşlar, biz burada al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Tamamen firmaların e, anlık resimlerini çekiyoruz. Genel anlamda bir değerlendirmesini yapıyoruz. Sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sizlerin abone olması bizleri motive ediyor. Abone olmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bir paylaşımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.